Amerika kıtasının bulunması ve Amerika ile Avrupa'nın ticareti. Avrupalılar 1. yüzyıl sonrasında Amerika adını verecekleri yeni bir kıta keşfetmişlerdi ve bu kıtada yetiştirdikleri tarım ürünlerini ve kıtanın zenginliklerini Avrupa'ya taşıyacaklardı ve böylece çok zengin olacaklardı. Ancak bir sorun vardı. Kocaman kıtada dünya nüfusunun 5'te birini oluşturacak kadar Kızılderili vardı. Ve Avrupalılar sonrasında Kızılderilileri katletmişlerdi ve böylece tarım ürünlerini yetiştirmek için verimli topraklar elde etmişlerdi. Ancak bir sorun daha vardı. Katliam arttıkça topraklar da artıyordu ve bahçelerde çalıştırılacak çok sayıda insana ihtiyaç duyuluyordu. İş gücü yetersizdi ama topraklar çok fazlaydı ve bu sorunu Afrika'dan getirdikleri kölelerle çözmüşlerdi. Avrupalı tacirler Afrika'da gemilerini kölelerle doldurup ve bu köleleri Amerika'da satıyorlardı. Amerikalılarsa gemilerini tarım ürünleriyle doldurup Avrupa'da satıyorlardı. Beyaz Amerikalılar çok zenginleşmişti. Avrupalı tacirlerse servetine servet katmıştı.